Ömer Küçükkaya ile Seçim Özel 2024'e hepiniz hoş geldiniz. Seçim takvime girdi. Başkanlar lansmanlarını yaptılar, startı verildi ve ben yine sizlerle birlikteyim. Uzun bir ara vermiştik sizlerle. Biliyorsunuz ki birçok program, aynı zamanda yayınlar, köşe yazıları, Ankara trafiği, İstanbul derken Bursa çok hareketli geçiyor. Türkiye'nin gözü kulağı Bursa'da. Bursa seçimi çok önemli çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçen dönemde Kemal Kılıçdaroğlu liderliğinde kıl payı kaçırdığı bir şehir Bursa ve yine Cumhur İttifakı ortakları olan Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin de kalesi konumunda. Bursa'da öne çıkan iki aday olarak Mustafa Bozbey CHP'nin adayı, Ali Nur Aktaş da mevcut belediye Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı adayı olarak gözükse bile her ikisi de yine arkasında gücünü eşit oranda etkileyen, hatta yeri geldiğinde belirli bölgelerde ciddi oranda öne çıkan iki farklı aday daha var. Bunlardan en öne çıkanı Yeniden Refah Partisi adayı Sedat Yalçın ve yine İYİ Parti adayı Selçuk Türkoğlu. Selçuk Türkoğlu bildiğiniz üzere aynı zamanda Bursa Milletvekili olarak da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sahada çok ciddi konuları meclis gündemine taşıyor. Peki Bursa ile ilgili seçim trafiği bu şekilde yoğrulurken başkanların ve yine partilerin kanat güçleri ne durumda? Adalet ve Kalkınma Partisi önemli bir sıçrama yaptı. Ali Nur Aktaş'ın basın lansmanı gerçekten dolu dolu, ciddi ve aynı zamanda belli bir nizam içerisinde, düzen içerisindeydi. Önce saat 2'de bir program yaptılar. Yaptıkları program STK'lara ve yine muhtarlara ve yine basın mensuplarına yönelikti. Ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Sekreteri ve Bursa Milletvekili Sayın İsmet Büyükataman ile katılım ile çok güçlü bir program oldu. Yine AK Parti Genel Başkan Vekili ve Bursa Milletvekili Efkan Ala da programda hazır bulundular.
Bursa adına önemli bir programdı, güçlü bir programdı. Ulaşım başta olmak üzere dirençli şehir mesajlarının verildiği, yaşayan Bursa mesajlarının verildiği, yaşatan Bursa mesajlarının verildiği. Aslında bugüne kadar köşe yazılarımızda ifade ettiğimiz, halkın talep ettiği, bizim satır aralarında işlediğimiz her konuyu Ali Nur Aktaş'ın dikkate aldığını görmek bir gazeteci olarak, bir köşe yazarı olarak, Bursa'nın dinamiği olarak beni çok sevindirdi, fazlasıyla memnun etti. Mustafa Bozbey ile kendisinin seçim kıyaslamasına girmeyi düşünmüyorum. Çünkü Mustafa Bozbey programı BAOP'ta gerçekleştirildi. Tarafsız olması gereken Akademik Odalar Birliği'nin böyle bir organizasyona, siyasi bir provokasyona ya da siyasi bir eyleme müdahil olmasını açıkçası bir gazeteci olarak doğru bulmadığımı da köşelerimde belirtmiştim. BAOP tarafsızlık ilkesini bence 2024 seçimlerinde bozdu. Bu çok doğru bir hareket değildi. Yine alan dardı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel Bursa önceliği dışına çıkarak Recep Tayyip Erdoğan vurgusu yaptı. Ve yine Bursa ile ilgili ana kriterlerde Feniküler dahil olmak üzere bir dönem Recep Altepe'nin de Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı sürecinde ifade ettiği projelerden de bahsederek ulaşım gündemli bir ana kriteri gündeme getirdi. Yine son dönemde deprem merkezli olarak çok ciddi açıklamalar yapıyor kendisi. Çevre ve şehircilik konularında da peyderpey açıklamaları olacak. Yine CHP Genel Başkanı'nın geldiği büyük katılımlı ama dar bir salon siyasetine sıkışmış bir program oldu. CHP'nin salon siyasetinden çıkamadığını bir kere daha görmüş olduk. Halbuki o gün hava çok güzeldi. Halk Evi Bozbey'in en değerli projesiydi. CHP bu fırsatı kaçırdı ve Ali Nur Aktaş'ın eline büyük bir koz verdi. Yine Yıldırım ve Osman Gazi ilçe binalarını açmak, AK Parti'den de yadırgadığımız olaylar. Genel başkan geliyorsa açılışa değil, direkt halka, kitleye hitap eden, şehri ön plana çıkartan, ulusal siyasetin gerisinde, çünkü yerel seçim bu, ama yerel siyasetin önünde ciddi taahhütlerde bulunarak gelmesi gereken bir isimdi. Yine Bursa'ya Sayın Ekrem İmamoğlu'la bekleniyordu ama katılım olmadı. Bence bu anlamda Bozbey içeriği dolu ama handikaplarıyla yoğrulmuş bir program bırakmış oldu. Daha iyi bir performansı açıkçası geçen döneme göre ben bekliyordum. Olmadığı kanaatindeyim mevcut pozisyonuyla. Yine Sedat Yalçın, Yeniden Refah Partisi Büyükşehir Belediye Başkan adayı. Sedat Yalçın çok farklı bir program izliyor. Her pazartesi saat 11'de basınla buluşuyor. Basın buluşmalarında projelerini etap etap açıklıyor. İnsanların algılayabileceği, anlayabileceği şekilde projeler sunuyor. Tabii ki Yeniden Refah Partisi mecliste 5 milletvekiliyle temsil ediliyor. İktidar babında baktığımız zaman bir iktidar gücü yok.
Yine Bursa iktidarın şehri ama Bursa'da oy alabilmek adına baktığımız zaman Adalet ve Kalkınma Partisi'nden çok ciddi anlamda oy alabilme potansiyeli var. Yine AK Parti'nin aday göstermediği Kestel Belediye Başkanı Önder Tanır ile yine aday göstermediği Büyükorhan Belediye Başkanı Ahmet Korkmaz Yeniden Refah Partisi saflarında her iki adayın da şansının sahadan gelen izlenimlere göre çok olduğunu ifade etmekte fayda var. Burada bir başka husus, bir başka nokta ise Selçuk Türkoğlu faktörü. Selçuk Türkoğlu'nun ilerleyen süreçte nasıl bir yol alacağını tahmin etmek güç değil. Muhtemelen genel merkezlerin görüşü doğrultusunda ya da halkın yoğun talebi doğrultusunda Mustafa Bozbey lehine çekilmesi sürekli gündemde olan bir tablo. Açıkçası olmasının da siyaseten artısı Mustafa Bozbey olacağı gibi Selçuk Türkoğlu'na da Bursa siyaseti açısından önemli bir artı katacaktır. Bir milletvekili olarak zaten Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olması da İYİ Parti'nin Bursa'da aday bulamadığını, Bursa'da alternatif üretemediğini, Bursa'yı özümseyemediğini gösteriyor. Yani Bursa'da başarılı bir süreç yönetilemediğini ama il olarak ama ilçeler olarak göstermiş oluyor ki Selçuk Türkoğlu zaten yıllardan beri ama bürokrasinin içerisinde ama sendikal faaliyetlerinde ve siyaset içerisinde girdiğinden beri kendi varlığıyla tek başına %10-12 alabilecek güçte birisi. Bursa genelinde bu yarışta alabileceği her oy Mustafa Bozbey'in içinden alabileceği, Mustafa Bozbey'den alabileceği bir oy. Milliyetçi Hareket Partisi'nden yani Cumhur İttifakı'ndan İYİ Parti'ye bir oy kayması olacağını ben pek öngörmüyorum açıkçası. Çünkü orada güçlü bir Bozbey faktörü var. Küskünlerin zaten yöneleceği ilk adres Yeniden Refah ya da Mustafa Bozbey olacaktır. Görüş toplumda hakim. Tabii seçimi değerlendirirken yukarı çıkmak gerekiyor. Yukarıda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan var. CHP Genel Başkanı var, Sayın Özgür Özel. Yine Devlet Bahçeli, Sayın Devlet Bahçeli var, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı ve Sayın Meral Akşener var, İYİ Parti Genel Başkanı. Bu dörtlüyle birlikte bir de Fatih Erbakan var. Sayın Fatih Erbakan Yeniden Refah Partisi ile çok ciddi söylemlerle, çok ciddi taleplerle Cumhur İttifakı'na dahil olmuştu. Buraya çok özel değinmek gerekiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ki tutum ve davranışların da seçimle birlikte değişmesi, algoritmanın da bir sağ sol milletvekili kayması gerektirecek şekilde olacağı yönünde ciddi Ankara kulisleri olduğunu da belirtmekte fayda var. Recep Tayyip Erdoğan'ın Bursa'da Ali Nur Aktaş'ın elini güçlendirmek adına Milliyetçi Hareket Partisi'nde tam destek verdiği Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar'ı 4. dönemde yine yeniden aday göstermesi çok doğru bir atak ki Sayın Mustafa Dündar Büyükşehir'e hazırlanan, Büyükşehir'i bekleyen, Bursa'da da bu yönde ciddi algısı olan bir isim. Cumhurbaşkanı'nın takdiri, yani AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın takdiri doğrultusunda kendisi Osman Gazi'de yeniden devam ediyor. Panorama 1326 Fetih Müzesi yine beraberinde hayata geçirdiği açılışını Sayın Erdoğan'ın yapması beklenen Osman Gazi Meydanı'nda gerçekleştirilen 30 bin 40 bin katılımlı büyük dev konserlerle Mustafa Dündar hem sahada olduğunu hem eserleriyle güçlü olduğunu çıraklık, kalfalık ve ustalık döneminden sonra artık daha üst bir mevkiye, yani Türk töresine göre ahi dediğimiz ustaların ustası dönemine geçtiğini kanıtlamış oldu. Üreten bir şehirde, Bursa'da önemli bir merkez olan Osman Gazi emin ellerde Adalet ve Kalkınma Partisi için. Yıldırım'da tablo değişiyor. Oktay Yılmaz çok güçlü rakiplerle yarışıyor. Burada kabul etmemiz gerekiyor ki CHP sahada Muşlu Mehmet Önder Mutlu ile aktif bir çalışma yaratıyor. Dün de sahayı biz gezdiğimizde hafta sonu olması itibariyle hem açılışları gözlemledik hem de saha analizlerini inceledik. Yeniden Refah Partisi'nin adayı da Nimetullah Narman da bu anlamda Doğu ve Güneydoğu oylarıyla Balkan oylarını kendisine çeken bir isim. Yıldırım'da oy düşüşü olsa bile Yıldırım'ın karşı tarafa, yani muhalefete geçme şansı yok. Bana göre yok. Sahaya göre ise bir sürpriz sonuç çok mümkün. Çünkü esnafların talepleri var. Deprem gerçekselliği var. Yapılması beklenen ama yapılmayan projeler var. Şehrin bütün sanayilerinin ve işletmelerinin şehrin batısına kayıp doğusunda çalışan gariban halkın olduğu bir Yıldırım söz konusu. Bu konuda işte Sayın Oktay Yılmaz'ın 2024-2029 süreçlerini kapsayan lansmanını önümüzdeki günlerde yapacaktır kanaatliyim. Orada da onu değerlendireceğiz. Onu bu şekilde kenarda bırakıyorum. Mustafa Dündar'ın da birkaç gün içerisinde lansman yapacağı ve bu lansmanda güçlü şehir projeleriyle sahaya ineceğini görüyoruz. Sağlık anlamında çok önemli, başarılı çalışmalar yapacağı, muhtarlıklarla ilgili, muhtarlarla ilgili çalışmalar yapacağı, kent merkezlerine dokunan projeleri olacağı ve her mahalleyi şehrin merkezi gibi kabul ederek kalkındıracağını gördüğümüz, kulislerinden aldığımız bilgiler mevcut. Ki kabul etmeliyiz ki Mustafa Dündar Osman Gazi Meydanı'nda gerçekleştirdiği konserlerle müthiş bir ses getirdi. Bu ses hem Bursa'nın genelinde hem Ankara'da hem de İstanbul'da çok ciddi anlamda gözlerin Osman Gazi'ye çevrilmesine neden oldu. Cumhur İttifakı'nın en önemli paydaşı olan Milliyetçi Hareket Partisi sahada çok aktif.
AK Parti'nin içerisindeki yaşanan siyasi kavgalar, aday çekişmeleri, meclis üyelerinin sahada olmaması gibi bütün sorunları bir kenara bırakan Milliyetçi Hareket Partisi son olarak CHP bölgesi olan Mudanya'da Gökhan Dinçer'in, AK Parti ve MHP'nin ortak adayı Mudanya Belediye Başkanı Gökhan Dinçer'in seçim aracını MHP olarak da giydirdiler. Geçtiğimiz günlerde Büyükşehir lansmanında bunu da görmüş olduk. Bu da önemli bir farkındalık. MHP sahada ben varım diyerek devam ediyor. Tabii burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin gücü Ankara'da Bursa adına önemli bir mücadele veren, Bursa başta olmak üzere Anadolu'nun tamamında yaygın bir güce sahip olan İsmet Büyükataman, MHP Genel Sekreteri ve Bursa Milletvekili, Bursa'da güçlü bir teşkilatlanmaya, yaygın bir yapılaşmaya ve mahalle mahalle değil, ilçe ilçe değil, artık sokak sokak, hatta ev ev çalışan bir Milliyetçi Hareket Partisi'ne organizasyonuna sahne olunmamızı, sahnede izlememizi sağlıyor. Burada Osman Gazi yine ilçede çok aktif bir şekilde var. Yıldırım'ın da yok olduğunu iddia etmiyorum. Yine Yıldırım, İnegöl ve Kemalpaşa'da güçlü bir MHP faktörü görüyoruz. AK Parti'nin buralardaki çalışmalarını basın bültenleri elimizde ulaştığınca görüyoruz. Yine Efkan Ala Ankara trafiğinden Bursa'ya yavaş yavaş kaymaya başladı. Bu da önemli bir detay. Davut Gürkan'ın da bu anlamda il yönetiminden çok sayıda yöneticisini meclise vermesiyle aslında dengelerin Bursa'da yeniden kurulduğunu AK Parti adına söyleyebiliriz. Davut Gürkan sanayici ve iş adamı kimliğiyle esnafın nabzını ölçen, sorunları gören bir yapı izliyor. Ama milletvekillerinin Ankara'da seçime kadar hangi yasalarla, hangi artılarla toplumun gazını alabileceğini, işte emeklilik maaşlarının ne olabileceğini, mazotun nasıl olabileceğini, seçimden sonraki ekonominin kötüye gideceğine dair veya gittiğine dair algının nasıl yıkılabileceğine dair konular Ankara'nın AK Parti Genel Merkezi'nin, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nin ve CHP ile İYİ Parti ve Yeniden Refah Partisi'nin genel merkezlerinin gündem konuları. Tam burada değerli izleyiciler, Bursa'nın çok öznel konularına girmek gerekiyor. Bursa ciddi anlamda büyüyen, büyümeyle birlikte de çok yönlü sorunları bünyesine taşıyan bir şehir oldu. Bunun en önemli nedeni Bursa, İzmir, İstanbul ve Ankara üçgeninde sanayi şehri. Yine Uludağ'la beraber sahil potansiyeliyle birlikte bir turizm şehri, verimli tarım arazileriyle birlikte bir tarım şehri, Hafta sonu işte Ankara'dan Eskişehir'e hızlı trenle gelip oradan 1 saat, 1,5 saat araçla gelinebilen ya da İzmir'den otobandan 2,5 saatte gelinebilen, İstanbul'dan köprüden 2 saat en fazla, yani İstanbul ortalamasına göre konuşuyorum konumlama olarak, gelinebilen bir şehir, yaşam şehri. İnsanların Ankara'nın yoğun stresinden, İstanbul'un kalabalıklığından, İzmir'in sıcağından kopup gelebileceği bir aslında keyif şehri, doğa harikası bir şehir. Bu anlamda da şehrin iç trafiği çok ciddi anlamda tıkanıyor. Bir deprem gerçeği hepimiz biliyoruz var. Ve yine bir diğer nokta ise artan genç nüfus. Bütün belediye başkan adaylarının da bu yönde ciddi çalışmalar içerisinde olduğunu görüyoruz. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş'ın özellikle öne çıkardığı ulaşım hususu bu anlamda çok değerli. Şehrin 2035 planını hedef alarak, 2035'e göre şehre güç katacak, şehrin hızlı tren hatlarını, şehrin iç raylı hatlarını, şehrin hem iş akslarını hem de büyüme akslarını yeniden yatay ve dikey olarak sahaya indiren güçlü bir lansman gerçekleştirdi Ali Nur Aktaş. Bence dolu bir içerikti. Yapılabilmesi mümkün bir senaryo var ortada. Neden böyle bir senaryo var? Zaten hızlı trenin maksimum 2025 sonunda Bursa'da olması bekleniyor. Yine Çevre Şehircilik Bakanlığı Bursa'ya ilgili çok ciddi projeleri gündeme taşımaya hazırlanıyor. İktidar zaten Cumhur İttifakı'nın elinde. Yani Ankara'dan alınacak bir yetki, para sorunu yok. Yine geçtiğimiz günlerde Hurdacılar Odası toplantısında Sayın Ali Nur Aktaş'la birlikte Mustafa Dündar ve Oktay Yılmaz da varlardı. AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala Bursa'ya güvenmelerini, Bursa'daki Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş'a, Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar'a ve Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz'a esnafın sonuna kadar destek vermesi gerektiğini ifade ederek hurdacılarla ilgili yaşanan sorunlar başta olmak üzere Bursa esnafının sorunlarını çözeceklerini Ankara'da çok net bir şekilde dile getirdi. Bursa esnafı adına da Bursa Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği BESOB Başkanı Fahrettin Bilgit çok net bir cümleyle uçak ya da uçak gemisi değil, biz ruhsat, iş yeri ve güvenli çarşılar istiyoruz dedi. Yani devletimizin bunlara gücü yetiyor. Biz büyük maliyetler istemiyoruz. Şehrin içerisindeki esnaflarımız şehir dışarısında uygun yerlerde ve ekonomilerinin bozulmayacağı şekilde ya da şehirle entegre olacak şekilde işletmelerini hızlı bir şekilde kavuşturulsun dedi. Bu da uzun zamandan beri Bursa esnafının Bursa siyasetiyle, Bursa dinamikleriyle yürüttüğü projeler açısından önemli. Tabii biz bunlardan bahsederken Osman Gazi Erkan Aydın saha çalışmaları yapıyor. Ama bir projesi var mı, yok mu konusunu ben daha vakıf değilim. Bir basın bülteni veya çalışması elimize ulaşmıyor. CHP il yönetimi bu konuda maalesef Çok kısır çalışıyor. Mustafa Bozbey yine tek başına, yine sahada tek çalışıyor. Bunu kabul etmemiz lazım. Yani otobüsü var, ekibi var ama CHP Bursa'da teşkilat, AK Parti teşkilatı nasıl zayıf kalıyorsa, Cumhur İttifakı'yla güç kazanıyorsa, CHP örgütleri burada Mustafa Bozbey yine yarıda bırakıyor, yarı yolda bırakıyor. Bir de Doğu Güneydoğu kavramı ötesinde Karadeniz gerçeği var. Şadi Özdemir Nilüfer'de önemli bir güç. Evet. Celil Çolak da öyle bir güç Karadeniz anlamında. İkisi de Karadeniz Siyat, yani Karadeniz Sanayici İş Adamları Derneği'nin yönetim kurulu üyeleri, kurucu üyeleri. Bu anlamda Karadenizlerin nasıl bir tepki vereceğini, Karadeniz Siyat Başkanı'nın sürece dair nasıl bir açıklama yapacağını bizler de merakla bekliyoruz. Bir diğer husus da Yeniden Refah Partisi'nde Zeynep Hanım var. Zeynep Canan Albayrak gece saat 10-10.30'lara kadar sahada. Bu da bir kadın siyasetçinin Bursa'da hem de demokrasi dediğimiz, eşitlik dediğimiz, kadın hakları dediğimiz ve ciddi anlamda da son dönemde Turgay Erdem ile birlikte yavaşlayan Nilüfer'de CHP siyasetinin yavaşladığı, durağanlaştığı bir bölgede güç kazanması anlamına geliyor. Tabii ki bu güç CHP'den gelecek bir güç değil. Bu anlamda da baktığımız zaman Celil Çolak ve ekibinin süreci güç kaybederek götürdüğünü görüyoruz. Ama Şadi Özdemir için de daha fazla çalışma yapması ve ekibin herkesle, yani kitle anlamında herkesle buluşması lazım. Yine CHP sadece sosyal medya atakları yapıyor. Bozbey ulusal siyasete başladı. Ulusal kanallara çıkıyor tıpkı Ali Nur Aktaş gibi. Açıkçası ifade etmek gerekirse Bursa'da siyaset Bursa'da yapılır. Bursa halkı ile yapılır. Küme düşmek üzere olan bir Bursaspor var. Çok ciddi bir borç batağı içerisinde ve kimse Bursaspor'la ilgili somut bir atak yapmıyor. Kimse Bursaspor'un şu kadar milyon borcunu kapatalım, tahtasını açalım demiyor. Raşit Barışıcı'nın vaat ettikleri bugün görüyoruz ki Sinan Bür yönetimi tarafından kaybedilen maçlarla, kaybedilen Bursaspor taraftarı ile, kaybedilen umutlar ile Bursa'nın aleyhine aksi bir eksi ve aksi bir tutum sergilenmesine yol açıyor. Bu şekilde Bursa'da özellikle BTSO Başkanı İbrahim Burkay'ın Sayın Hisarcıklıoğlu'nu Bursa'ya getirmesiyle şehrin dinamiklerine ve taleplerinin Ankara'ya yansıtılması anlamındaki atağını da takdirle karşılıyorum. Özer Matlı da burada önemli bir girişimde bulundu. Yani Bursa 2024 seçimlerinde hem Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İbrahim Burkay'ın hem de Bursa Ticaret Borsası Başkanı Özer Matlı'nın bir arada ortak kanaatte, ortak akılda buluştuğu güçlü bir iş dünyası fotoğrafı veriyor. Yine TOBB Başkanı ile birlikte Yine TFF'de de önemli bir konumda olan, ikinci adam olan İbrahim Burkay'ın Bursa'nın Karacabey'i ve diğer spor kulüplerine, İnegöl'e ve diğer kulüplerine yönelik bir buluşma sergilemesinin de yine TFF Başkanı'nın 100 yıllık Cumhuriyet tarihinde bu amatör kulüplere gelerek ve Bursa Spor'u ziyaret ederek yaptığı temasları da etkili bulduğumu ifade etmek isterim. Aslında Bursa'da dengeler belli. Bursa'da iyi olan, güçlü olan ve şehre umut veren, şehre dokunabilen, şehirle zıtlaşmayan, şehri kucaklayabilen, insanların her zaman ulaşabildiği, herkese eşit ve adil olabileceğine kendisini inandıran, hatalarından ders alıp yeni dönemde güçlü projelerini iyi aktarabilen Büyükşehir Belediye Başkanı liderliğinde belediye başkanları, belediye meclis üyeleri, siyasi parti veya ittifaklar seçimi kazanacaktır. Biz daha yeni başlıyoruz. Sahada da zaten Büyükşehir Belediye Başkanları da projelerini teknik olarak yeni bitirdiler. Bakalım bundan sonra sizler gibi bizler de Bursa'da neler göreceğiz, anketler neler söyleyecek. Seçim süreci 2024 Ramazan'a da denk geliyor. Ramazan ayında da tabii çok ciddi bir ekonomi var. Et fiyatları arttı. Yine emekli maaşı yetmiyor. Öğrencilerin yarın sorunsalı var. Mevlam ne eylerse güzel eyler diye dualar da var tabii ki. Ama görüyoruz ki Bursa'da seçim işte öyle tek tarafın ben bu seçimi aldım ya da o seçimi kaybetti diyebileceği bir noktada değil. Seçim Bursa'da tam ortada, Sırat Köprüsü'nde diyerek hepinize keyifli, güzel yarınlar diliyorum.